Otur. Aferin. Nasıl? Büyüdü değil mi? <laughs> Neler öğreniyoruz bakın. Ver patini. Maggie patini ver. Ay benim patisini de verirmiş, baktınız gördünüz mü? Aferin benim güzel kızıma. Bazı komutlar faydalı, bazı komutlar olmazsa da olur modundayız. Faydalı komutlar yürürken çekiştirmeden yürümesi, beklemesi, hayır dediğimiz zaman yapmakta olduğu eylemi bırakması. Bunlar hem onun hem de bizim konfor alanımızı arttırıcı komutlardır. Köpek ne kadar çok komut <laughs> öğrenirse algı yolu o kadar açılır. Şimdi bugün koltuğun üzerine atlamasını göstereceğiz. Aslında burada olay koltuğun üzerine atlaması değil. Atla dediğimiz zaman herhangi bir platformun, bu arabanın koltuğu da olabilir. Atıyorum veterinere gittik, bir muayene masasının üzerine atlayacak. Atla dediğimiz zaman atlaması gibi, ona destek olarak bunu göstereceğiz. Birçok noktada bu bizim faydamız olacak bir şey. Bir engel var. Mesela yürüyorsunuz. Biz atladık. Köpeğimizin de atlaması gerekiyor. Atlama bilmezse onu kucağınıza almanız gerekir. O da hem onu panik yaptırabilir hem de bizi zorlayabilir. Burada yine destek oluyorum. Eğitim modunda ortamı olağanlaştırıyorum. Bir ödül kullanıyorum. Maggie, hop. Hep teşvik ediyorum. Çocuğu teşvik ediyorum. Oraya atladığı zaman pozitif bir şey yaptığına onu inandırmak için gerek sözel gerekse fiziksel hareketlerimle elimden gelen bütün desteği ona oluyorum. Bunu tekrarlıyorum şimdi. Şimdi buraya kadar geldik. Burada elimde bir ödül maması var. Bu bir oyuncak da olabilir bu arada. Köpeğimizin neye meyli gelişim çağında yüksekse onu kullanıyorum. Maggie, bakın elimle ona ne yapması gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Ve takviye. Maggie gel atla hop gel. Bak mesela tıkandı. Maggie gel. Aferin sana. Gel. Şimdi bu doğrunun tamamı değil, tamam mı? Yarım bir doğru. Yarım da olsa bir şey yapıyor. İşin olmuşunu göstereyim mi size? Teo gel. Gel yanıma. Bakarak öğrenir mi köpekler? Evet öğrenir. Bak şimdi. Otur. Harika bir ikili değiller mi? Teo geç yerine. Hop. Hop. Bu biraz fazla olmuşu. Selam. Teo selam. Öbür elini. Bravo. Maggie aynından istemiyoruz ama yakın bir şey de yapsam kabulüz. Maggie gel kızım. Gel atla hop. <laughs> Gördün mü atlayışı? Harika bir çocuk bu ya. Oy. Olay hep böyle motivasyondan gidiyor. Hep böyle doğru bir şey yaptın, muhteşem yaptın. Yani aslında gazlamayla deriz ya, onun gibi bir şey. Ama köpek daha düşünsene, daha dört aylığı yeni geçti Maggie. Çok küçük ve hayatı motivasyonla e, öğreniyor. Yeter ki biz doğru pekiştirmeleri doğru bir şekilde yapalım. Teo, gel buraya. Ya oğlum öyle demek istememiştim. Aha böyle bir aileyiz biz. Bak bak.
Bırak. Şimdi elindeki ödülü bazen çok sert alıyor. Bu da teknik bir konu. Bak şimdi. Bak gördün mü? Bak. Oo, elimi yiyecek. Bunu nasıl engelleriz? Bak mesela Teo yavaş. Yavaş. Aferin. Yine kayış tuttum. Bak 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 bak. Elimi ısırıyor. Görüyor musun? Maggie yavaş. Hayır. Yavaş. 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 Diğer elimle onu frenliyorum aslında. Maggie yavaş. Hayır. Böyle atladığı zaman vermiyorum. Maggie yavaş. Maggie daha yavaş. Daha yavaş. Maggie. Hayır kızım. Yavaş. Yavaş. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Yavaş aldığı zaman da ödül. Yani ona ulaşmasının bir yolu olduğunu onu anlatmaya çalışıyorum. Yavaş. Aferin benim kızıma.